Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme nedenleri. Biliyorsunuz Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulan ikinci Türk Beylikleri içerisinde en küçüğü idi Osmanlı. Nasıl oldu da altı yüz yıl dünyaya hükmeden koca bir cihan devletine dönüştü? Bunun nedenlerini açıklayacağız arkadaşlar. Evet, Osmanlı'nın kısa sürede büyüme nedenlerine baktığımızda genç kardeşlerim, kurulduğu yerin coğrafi konumunun bunda önemli bir etken olduğunu söylüyoruz, görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Çünkü kurulduğu coğrafyaya ne diyorduk arkadaşlar? Bitinya, değil mi? Yani Sakarya Havzası aslında. Anadolu'ya açılan ve Anadolu dışına açılan, çift yöne açılan bir kapı gibi bulunuyor adeta bu coğrafya. Yani Osmanlı'nın hem Anadolu içlerine hem de Anadolu dışına genişlemesini sağlayacak bir coğrafyadır. Anadolu'nun kaderi bu coğrafyada yazılmıştır. Sakarya'da mesela bu coğrafyada. Değil mi? Evet ve böyle olduğu için coğrafi konum ayrıca şöyle bir siyasi avantaj da sağlamış. Uç beyliği olma imkanı. Niye? Çünkü Bizans sınırında. Değil mi Osmanlı? Evet, Bizans sınırında yer alıyor. Yani bir gayrimüslim devletin sınırında. Diğer beylikler gibi etrafı diğer beyliklerle çevrilmiş bir şekilde değil. Yani bir avantaj sağlıyor Osmanlı'ya. Ne avantajı? İlk hedef gayrimüslim topraklara yönelme. Değil mi? O zaman neresine? Bizans ve Balkanlara. Değil mi? Evet. Bizans ve Balkanlara yöneliyor Osmanlı. İşte bu da Osmanlı'ya yeni bir politik kazanç sağlıyor. Nedir o politik kazanç? Gaza ve cihat. Değil mi? Evet. Gaza ve cihat politikası benimsemeyi sağlıyor. Ha, onun Osmanlı'ya sunduğu avantaj nedir? Gaza ve cihata katılmak İslam'da farzdır. Yani desteklenmesi gerekir. Eğer ki cihat yapılıyorsa Müslüman ona destek olmak durumunda. O yüzden Anadolu Türklüğü, Müslüman Anadolu Türklüğü'nün Osmanlı'ya destek olduğunu görüyoruz. Gaza ve cihatta yer almak isteyen her gencin hayalini süslüyor Osmanlı saflarında savaşmak. Evet ve Anadolu Türklüğü'nün desteğini kolayca alıyor bu sayede. Beylikler birbirlerini yemekle meşgulken Osmanlı onların da desteğiyle büyüme derdinde. Bizans'a karşı zaferler kazanma derdinde. Evet, bu bir avantaj. Ve Anadolu Türklüğü'nün desteğini almaz dedik. Özellikle de ahiler. En büyük teşkilat, en büyük destek ahiler. Ve diğerleri de ahilerin desteğiyle kurulmuş teşkilatlardır. Evet, bunlar nedir? Ahiyanı Rum, Anadolu ahileri. Bacıyanı Rum, Anadolu kadınları. Abdalanı Rum, Anadolu erenleri. Gaziyanı Rum, Anadolu gazileri. Evet, bunlar Osmanlı'ya destek olan kuruluşlar, değil mi? Destek olan kuruluşlar.
Arkadaşlar burada özellikle ahilik biliyorsunuz daha önce tanımladık. Ahiler neydi? Bir elinde kılıç, bir elinde kalem, cebinde para olan adamlardı. Evet, bunlar işte Osmanlı için müthiş bir finansör, müthiş bir danışmanlık gücü, aynı zamanda müthiş bir kılıç gücüydü. Evet, bu yüzden ahiliğin desteğinin alınması çok çok önemliydi. Çünkü ahiler devlet güneşini Osman Bey'in Osman Bey'in başında, başında görüyorlardı. Evet ve Anadolu Bacıları burada tarihin ilk kadınlar teşkilatıdır. Bakın Türk tarihini demedim ha. Dünya tarihindeki ilk kadın teşkilatı Bacıyanı Rum'dur arkadaşlar. Anadolu erenleri Osmanlı'ya destek oluyor. Gaziler, gönüllüler destek oluyor. E herhalde kim tutar Osmanlı'yı? Değil mi arkadaşlar? Evet ve merkezi otoriteyi güçlü tutması da Osmanlı'yı büyüten bir başka neden. Tarih, Türk tarihinin en merkeziyetçi devletlerinden birisidir Osmanlı. Gazneli, Türkiye Selçuklu ve Osmanlı. Türk tarihinin en merkeziyetçi üç devletidir. Osmanlı Devleti'nde öyle devlet içinde devletin doğmasına, şehzadelerin ben sultan çocuğuyum deyip kafasına göre sultan gibi davranmasına asla müsaade edilmemiştir. Evet, merkezi bir devlet modeli var. Padişahların yetenekli olması, özellikle ilk on. Evet, ilk on çok özel adamlar. Avrupalı tarihçilerin dediği gibi on tane dahi denilecek kadar üst düzey padişahın ard arda tahta çıkışı Osmanlı'yı bir dünya gücü yapmıştır. Kesinlikle. Yani dahi denilecek kadar üst düzey padişah. Nereden geliyor arkadaşlar bu suyu, bu su? Bu değirmenin suyu nereden geliyor sizce? Yani bu on tane padişah, ilki Osman Gazi, onuncusu Kanuni Sultan Süleyman'dır. Nasıl oluyor da on tane dahi denilecek kadar sultan ard arda tahta çıkabiliyor? Böyle tarihte bir devlet yok. Böyle bir devlet yok tarihte. Yani Türk tarihinde birçok devletimizde dahiler var. Metehan, Gazneli Mahmut, Sultan Alparslan, sayabilirsiniz daha onlarcasını. Mustafa Kemal Atatürk, değil mi? Ama bir devlette on tane ard arda dahi yok. Sadece Osmanlı'da var. Sebep? Sebep nedir? Kaderin bir cilvesi deyip geçecek miyiz? Hayır. Şehzade eğitimi. Yani geleceğin padişahlarını, liderlerini çok iyi eğitmişler. Mükemmel bir eğitim sisteminden geçirmişler. O yüzden böyle. Yoksa tesadüfi bir durum değil. Evet, fethedilen yerlerde uygulanan, uygulanan ne politikası? İstimalet. Değil mi arkadaşlar? Nedir istimalet? Yani adalet ve hoşgörü.
politikası. Başka? Diğer adı gönül alma. Gönül alma. Diğer adı uzlaştırıcı fetih. Evet, uzlaştırıcı fetih diyoruz bu politikanın diğer adına. Evet, işte adalet ve hoşgörü ile gönül alma ve uzlaştırıcı fetih gibi politikalar izlenmiştir. Bu da neyi sağlıyor arkadaşlar? Kalıcılığı sağlıyor. Gönülleri almayı. Evet. Ve fetihleri kolaylaştırıyor. Birçok yer kılıç çalmadan Osmanlı'nın gönüllü hizmetine giriyor. Evet, bu politika Osmanlı'nın fetihlerini son derece hızlandırmıştır. İkinci bir politika, fethedilen yerlerde uygulanan iskan, değil mi arkadaşlar? Evet, iskan politikası. Yani yerleştirme politikası gençler. Evet, iki önemli politika. İstimalet ve iskan. Onların diğer isimleri adalet ve hoşgörü, gönül alma, uzlaştırıcı fetih. İskanın diğer adı yerleştirme. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz gençler. Evet, peki işte Osmanlı'yı büyüten başlıca nedenler bunlarmış. Uçbeyli, gaza ve cihat, farklı teşkilatların desteği, merkeziyetçilik, padişahların yetenekli oluşu, fethedilen yerlerde uygulanan politikalar Osmanlı'yı geleceğe taşıyor. Evet, peki iskan nedir? Osmanlı'nın fethettiği yerlerde uyguladığı nedir? Uyguladığı yerleştirme politikası. Nerede? Nerede uyguladığı bu politika arkadaşlar? Anadolu'da mı? Hayır. İskan denilince aklınıza Balkanlar, Rumeli ve Balkanlar gelecek. Evet. Balkanlar'da arkadaşlar, tamam mı? Balkanlarda fethettiği yerlerde uyguladığı yerleştirme politikasına iskan diyoruz Osmanlı'nın. İskan ilk kez Orhan Gazi devrinde arkadaşlar. Orhan Gazi devrinde nerede? Tekirdağ, Hayrabolu'da. Evet. Hayrabolu'da uygulandı gençler. Evet. Tekirdağ, Hayrabolu'da. İskan deyince aklımıza Balkanlar gelecek. Onun da en doğudaki parçası Rumeli. Evet. Yani Anadolu'yla ilgili bir iskanı Osmanlı'nın kuruluş devrinde yok arkadaşlar. Evet. Peki iskanda kimler önceliklidir? Öncelik olarak kimlere öncelik vermiş? Konar göçerler, sorunlu aileler, topraksız köylüler. Bunlar iskanda önceliklidir. Öncelikli gruplar. Peki neden öncelikli bunlar? Konar göçerler, kontrol etmeniz çok zor, vergi almanız çok zor, nerede olduklarını, adlarını, adreslerini bulmanız çok zor. Ne yapıyor Osmanlı? Balkanlara götürüyor, yerleştiriyor. Dolayısıyla hem Türkleşmeyi, İslamlaşmayı sağlıyor hem de adlarını, adreslerini belirtip üretime katıyor, vergi almayı kolaylaştırıyor. Çok güzel bir politika. Sorunlu aileler, özellikle kan davalı aileler, aileler birini alıyor, diğerinin bilmediği yere götürüyor. Hem toplumsal huzuru sağlıyor, hem Türkleşmeyi sağlıyor, hem de kalıcılığı sağlıyor. Dolayısıyla güzel bir politika. Kazan kazan.
Topraksız köylüler, toprağı yok. Diyor ki gel seni Balkanlara götüreyim, toprak vereyim, vergi almayayım, ihtiyaçlarını karşılayayım. Güle oynaya gidiyorlar. Evet, kazan kazan. Osmanlı'yı büyüten en önemli politika kazan kazan gençler. Yani sadece devlet kazanmıyor, halk da kazanıyor. Devlet, halk beraber kazanıyorlar. Böyle büyümüştür. Kazan kazan yoksa ne devlet büyür ne halk. Bunu unutmayasınız. Evet, Osmanlı'yı büyüten de en büyük politika kazan kazandır. Onun da en önemli temellerinden birisi iskan politikasıdır. Peki iskanda Osmanlı'nın amacı neydi arkadaşlar? Bakalım şimdi onlara. Fethedilen yerlerde kalıcılığı sağlamak, Türkleştirme ve İslamlaştırmayı sağlamak, merkezi denetim gücünü sağlamak. Şimdi fethedilen yerlerde kalıcılığı nasıl sağlıyorsunuz? Oraya Türkmenleri yerleştiriyorsunuz. Orada Türkleşme ve İslamlaşmayı sağlıyorsunuz. Dolayısıyla kalıcı bir kültürel olarak e, ne yapıyorsunuz? Orada kök salıyorsunuz. Ve böylece tabii ki uzun yıllar, yüzyıllarca kültürünüzün, milletinizin orada varlığını sürdürmesini sağlıyorsunuz. Türkleştirme ve İslamlaştırmayı biz zorla yapmıyoruz. Asimilasyon söz konusu asla değil. Böyle olmadığı için ancak ne yapıyoruz? Nüfus yerleştirerek Osmanlı gibi, nüfus yerleştirerek çoğunluğu ele geçirerek Türkleştirme ve İslamlaştırma yapıyoruz. Ve dolayısıyla devletin gücünü kolayca oralara götürmüş oluyoruz. Böylece onları üretime kattığımız için mesela konar göçerleri, topraksız köyleri üretimi artırmış oluyoruz. Vergi gelirlerini de artırmış oluyoruz otomatikmen ve adını adresini belli hale getirdiğimiz için vergi toplamayı da kolay hale getiriyoruz arkadaşlar. Peki bütün bunlar neydi? İskandaki amaçlardı, değil mi? Evet, iskanda amaçlar. Evet gençler. İşte Osmanlı bu amaçlarla iskan politikası yürüttü. İskanda en büyük şey kazan kazandır. Kazan kazan olmadan Osmanlı hiçbir politikayı hayata geçirmemiş arkadaşlar. Özellikle ilk üç yüz yılında. Evet, peki bir notumuz var. Tarihçi diyor ki iskana tabi tutulanların geçerli neden olmadan, bakın geçerli neden olmadan eski yurtlarına geri dönmeleri yasak. Neden? Neden yasak? Yani devlet diyor ki gideceksin Balkanlara, ben sana toprak vereceğim, her türlü ihtiyacını karşılayacağım, belli bir müddet vergi vermeyeceksin, muaf tutacağım, ihtiyaçlarını karşılayacağım, e, keyfin döndüğünde geri döneceksin. Böyle bir şey yok. Ne diyor devlet? Ben her türlü seni teşvik ediyorum, destekliyorum ama bir şartla geri dönmeyeceksin. Neden? Çünkü benim amacım oralara gidip geri dönmek değil, kalıcılığı sağlamaktır diyor Osmanlı. Yani o zaman nedir amaç? Kalıcı olmak değil mi arkadaşlar? Evet, kalıcı olmak. İşte iskandaki temel amaçlar bunlar. Evet gençler, Osmanlı'nın büyümesinin, kısa sürede bir cihan devletine dönüşmesinin temel dinamikleri bunlar. Fuat Köprülü'nün dediği gibi tek bir nedenle açıklamıyoruz dikkat ederseniz. Birçok potansiyelin güce dönüştürülmesi söz konusu. Osmanlı öyle kolay cihan devleti olmadı tabii ki. Bu bir tesadüf filan da değil. Evet, bütün potansiyelleri bir araya getirip, bütün krizleri bir araya getirip o krizleri fırsata dönüştürebilme becerisini ortaya koyan Liderlik iradesidir Osmanlı'yı büyük yapan gençler. Evet, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.